Çocuk eminim zor. Vazgeçmekte yol, seçmekte bir yol yol. Muğlak dönemde bir mucize. Alışmak da yol, savaşmak da yol yol. Beni yerle bir eden hakikat şimdi. Bekliyor bir yerde vakit az gibi. Merhaba ile yol, vedalarla yol yol. Gözükenlerin ardı. Gözü körlerin ahı. Sövülenlerin zaptı. Dövüşenlerin kanı. Öpüşenlerin şanı ölümsüz. Nice yollara kanrı. Tırmanıp ağaçlara bulutları açtık. Düşlemek de yol, reddetmek de yol yol. Beni yerle bir eden hakikat şimdi. Merhaba ile yol.